Böyle Buyurdu Babuş başlıyor.
Evet babuşlar, Böyle Buyurdu Babuş'un bir bölümüne daha tekrar beraberiz. Ve bu sefer konuğum
Uzun bir aradan sonra
kaçsa da kurtulamayan Erdem Babuş.
kurtulsa da <laughs> ya yakalanan.
<laughs> Yakalanan. Hoş geldin Erdem Babuş.
Hoş bulduk. Nasılsın görüşmeyeli?
Valla iyiyim, sen nasıl görüşmeyeli? Seni sormak lazım.
Ben yoruldum bayağı ya. Şu görüşmediğimiz, keşke görüşseydik. Ben sana yine yemek ısmarlasaydım. Yani onu tercih eder duruma geldim.
Ben de yoruldum gerçi ya. Sensizlikten yoruldum diye bir şey değil.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Sensiz geçen zamanlarda. <laughs> Ya sorma, bir diştir şudur budur var ya, neler neler ya.
Ama diş ağrısı mı çekiyorsun yoksa ben gibi?
Diş ağrısı çektim. Ondan sonra diş ağrısı çektim. Daha çok diş ağrısı çektim.
Sonra bir daha diş ağrısı çektim.
<laughs> Vallahi diş bayağı beni bir 2-3 hafta kadar ağrıttı canım ya. Oyaladı.
Siz tatile mi gitmiştiniz?
Tatile gitmiştim. Sen de tatile gitmiştin.
Gittim. Gittim.
Tatillerden sonra bir araya gelip bir konuşamadık. Ayrı tatillerden sonra.
Bayağı bir zaman oldu. Araya bir 8-9 bölüm girdi herhalde.
Girdi. Ben sen gittikten sonra işte ben de peşinden geldim. Gene aynı gittiğin şehirlere falan ama bu sefer aynı şehirlerde farklı zamanlarda olduk.
Niye öyle oldu ki ya?
Bu defa öyle olmuş oldu. Tatil dedik. Tatilleri yaptık işte. Yakalayamadık birbirimizi.
İyi ki de yakalayamamışsın. Sen şimdi beni orada da bulurdun yine.
Vallahi aradım da bulamadım ya. İşte gittim hep Çanakkale, Manakkale falan hep sen gittikten sonra.
Bu sefer hanımdan mı otlandınız yoksa?
Aynen, ne yapacağım mecbur artık nerede bulursak orada.
Otel sizden, yemekler hanımdan.
Daha şey yaptık zaten yol üzerinde de bir iki otel daha falan da kaldık böyle ya. Birkaç şehir şey yaptık. Çanakkale, Manakkale bayağı bir gezdik ya.
Siz nereden buldunuz?
Aa şey otelden bulduk da zaten bir şey söyleyeyim mi? Of, otel başlı başına şeydi zaten, komediydi ya. Bir tane otel bulduk. Tamam mı? Bandırma'da. Herhalde şehri söylemek yok ya. Bandırma bir sürü otel vardı. Bir tek Bandırma'da tek bir otel varmış.
Yani
Bir de şansı kaydı izleyip gelip şikayetçi olmuş.
şey, sponsorluk değildir.
Neyse otele gittik işte. Böyle daha doğrusu otel aldık. Otelin olduğu konumda gidiyoruz bir şey yok. Gidiyoruz bir şey yok. Sonra bir tane bar gibi bir şey var. Tam konumun gösterdiği yerde. Ya dedik burada şu otel. Aa burası dedi. Barın içinden bir geçti otel. Otel nasıl bir şey biliyor musun? İki tane binanın arasında ince uzun bir bina. İçine otel yapmışlar. Lan neyse. Lan dedik nereye geldik hani barın içinde otel falan olunca böyle bir an. Bir kıllandık. Çıktık. O abi odayı görmen lazım. Odada gardırop ortada. Bir yerde yatak, bir tane cam balkon gibi bir şey var. 80'e 80 ama yani o kadar ufak.
Şey bir duşakabin kadar.
Santimetre. Bir tane sehpa etmişler oraya da sadece. Deniz manzaralı. Birisi şey almıştı. Sabah kalkıp deniz manzarasında kahve içmek şahane falan. Deniz hakikaten parmak ucuna falan kalktığında görebildiğim bir manzarası vardı da. Onun neyse zaten oradan görüyorsun. O cam balkondan görüyorsun. O cam balkonda dediğim gibi yani 80'e 80 ya. Tabii şey masaya çıkartıp önce sen gideceksin, arkadan bir sandalye ittirecek falan. Öyle bir ortam.
Gittik. Dedim gardırop odanın ortasında. Lan niye burada? Baktım arkasında kolon, kiriş bir şey var böyle. Yani o kolondan kaynaklı.
Yani gizlemek amaçlı.
Gizlemek amaç değil. Kolon olduğu için arkaya yansımamışlar. Neyse en azından kolonu kesmemişler. Bu açıdan tebrik ediyorum. Öyle bir şey falan. Neyse biz de bir turladık murladık. Zaten orada da çok fazla gezecek bir şey yokmuş yani. Biz bulamadık en azından. Daha sonra tekrar o sabah kalktık. İşte kahvaltı mahvaltı edip açıyoruz. Abi sabah bir kalktık. Otel. Anneyle kızın işlettiği butik sevimli bir otel haline dönüşmüş.
<laughs> Gece farklı, gündüz farklı.
Ön taraftaki barın olduğu yer kahvaltı salonu. İşte kız ekmeği yolluyor annesi. Orada kahvaltı yazıyor. Ulan dedim <laughs> nasıl bir şey? Bayağı enteresan bir oteldi.
Konsept otel.
Ama ev kurmak zor bu zamanda ya.
Evet, bu zaman sıkıntılı bir zaman. Yani özellikle az önce kaydımızın bölünme sebebi. Arkadaşlar eşya alıyorsanız her şeyi böyle yazılı, imzalı bir şekilde alın. Çünkü hiçbir şey zamanında teslim olmuyor. Hele ki şu dönemde.
Sen şimdi modüler bir eşya mı alıyorsun?
Modüler eşya alıyor genelde. Çünkü benim kardeşlerim var. Normal bir daire. <laughs> Yalımız vesaire öyle bir şeyimiz yok.
Hadi canım.
<laughs> Bir parçası geliyor, iki parçası gelmiyor. İki parçası geliyor, bir parçası gelmiyor. Artık insanın midesi bulanıyor.
Adrese geldi mi yani parçalar? Adrese parça parça mı geliyor?
Adrese parça parça geliyor.
Oho.
Bir yatağa geliyor, bir şey geliyor ama işte onlarla uğraşıyorduk.
Ya ben onun bir tane çektim. Ben bir tane bu popüler e-ticaret sistemlerinin birinden bir tane masa söyledim. Ben de normalde modüler şey aslında sevmiyorum. Ne zaman alsam nefret ediyorum. Her defasında daha ucuz, daha mantıklı geliyor ama aldıktan sonra kurulum aşamasına geçince bir nefret ediyorum. Neyse. Bir tanesini söyledim. Abi masa yani dört ayak sabit masa, ayakları çapraz mapraz ama hani normalde modüler mobilyada ne vardır? Bu hani senin delikler melikler hazırdır yani.
Tabii tabii.
Abi tahtası olduğu gibi duruyor. Ayaklar öyle. Sen kendin deleceksin, takacaksın, şey yapacaksın.
Ölçüp biçip şey yapacaksın.
Oğlum bu ne dedim ya? Hani direkt oldu olacak ahşabı da cilaladan gönderseydin onu da biz yapsaydık. Ağaç olarak gönderseydin de biz kesseydik evde bari. Yani bazen bu modüllerin sınırlarını çok zorluyorlar. Gerçekten modüler bokunu çıkarıyorlar hakikaten ve çok yoruyor insanı.
Bokunu çıkarıyorlar diyebiliriz.
O halde o zaman birazdan yeni bir konuyla tekrar beraberiz diyelim mi?
Diyelim.
Arkadaşlar hiçbir yere ayrılmayın. Bak aranızda ayrılanlar oluyor görüyorum. Ha bu arada sen yokken izlenmelerimiz hala aynı şekilde devam ediyor ya.
İzlenmelerde sıkıntı yok da ama mikrofon değişmiş.
İzlenmemeden yana sıkıntı var.
Yani izlenmeyen birine göre bir anlamadım ben.
Yani var.
Bir garip oldu bu.
Ya şu işte şimdi daha profesyonel bir aşamaya geçtik. Neden geçtiğimize dair hiçbir fikrim olmasa bile.
Ya da benden önce, benden sonraki arkadaşlara daha çok değer verdiniz.
Alakası yok be.
Ve seslerini daha iyi duyabilmek için
Biz her babuşu aynı seviyede severiz.
çevir gazı yanmasın. Hadi bakalım.
Babuşçuluk bunu gerektirir. O zaman beraberiz birazdan.
Evet babuşlar. Bomba gibi yepyeni bir bölümle daha. Daha doğrusu aynı kaydın yeni bölümüyle daha. Açıkçası bomba gibi de değil bence. Karşınızdayız. Ender Babuş. Ender kim lan?
Ender.
Ya Ender Usta bana geçen Instagram'dan yazdı.
Ya ben gidiyorum ya.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar konumuzu...
Kaydın geri kalanına tek başına devam edecek makifto.
<laughs> Bana bir Ender lazım kayıt tamamlamak için.
<laughs> Geçen yapmışsınız zaten.
Benim...
Benim yerime ki yani kayıt yarıda mı kalmıştı? Bir şey olmuştu. Beni atıp Elif Hanım'ı getirmiş yerine.
Sen klimayı yaptırmaya gitmedin miydi orada?
O gün müydü o? <laughs>
O gündü. Hayır. Benim Ender diye bir arkadaşım var üniversiteden de. Geçen Instagram'dan bir iki yazıştık. O şey oldu ya. Aklım ona gitti bir anda. Buradan da Ender Usta'ya yürek dolusu sevgiler, çok selamlar. Bence dinlemiyordur ama gene de ben selamı göndereyim.
Bu benim son podcast'im arkadaşlar. Ben daha hayatta gelmem yani.
Ya da adını değiştir. Sen de adını Ender yap.
Ha, işte. <laughs>
Ne fark ediyor? Ha Erdem, ha Ender. İkisi de güzel isim.
Olmaz.
Erdem daha mı iyi?
Tabii.
Erdemli Yüce diye mi?
Tabii tabii tabii.
Ender de şey...
Egoist bir Ender çok sevdiğim bir isim değil.
Neyse. Aslında sevmelisin. Bunun sebebini sana daha sonra ayrıca söyleyeceğim.
<laughs> Burada herkesin önünde konuşabiliriz.
Ha, bazı şeyler vardır ki gizli kalmalıdır.
Gizli kalmalı falan. İsimler de güzel konuymuş.
İsimlerden konuşulabilirmiş aslında hakikaten.
Onu bundan sonrakinde.
Bundan sonrakinde isimleri değerlendirebiliriz. O halde ilişkiler. <laughs>
<laughs> Birden de. Arkadaşlar planlı değil, tamamen spontane.
Şunu merak ediyorum. Aslında plan olsa daha güzel biliyor musun? Ya böyle yazıp çizip bir senaryo üzerinden gitse daha kaliteli bir içerik çıkacak dinleyicilerimize ama yani biz doğaçlama gidiyoruz şu an. O yüzden de yani böyle bir hazırlık yapmıyoruz. Doğaçlamanın güzelliğine inanıyoruz ve fazla zaman ayıramıyoruz galiba.
Ve saçmalamaktan korkmuyoruz.
Senin bu güneş gözlüğün şey pilot tipi olanlardan mı?
Bilmiyorum ki ne tip diye geçiyor.
Aynı bir tane benzeri de bende var. Ofise gidince sonra göstereyim sana.
Güzel mi, beğendin mi?
Ben çok benzeri bende var.
Şey vardı. Bir karşıma çıktı Instagram'da. Erkeklerin değiştirmediği şeyler diye. Güneş gözlüğü mesela.
Bak böyle bir güneş gözlüğü var mesela, tamam mı? İşte tatilde aldık. Çok da beğendim. Çok hoşuma gitti. Daha sonra bu güneş gözlüğüne benzeyen normal bir çerçeve buldum. Üstelik akıllı çerçeve Xiaomi'nin.
Hı hı.
İnternetteki satıcıya yazdım. Türkiye'ye gönderiyor musunuz? Evet gönderiyoruz dedi başta ama 30 Euro'dan pahalı bir şeydi. Herhalde bir 100 dolar falan civarında bir şeydi. Canım biraz daha mı açsak? Ne yapsak stüdyonun ya? Neyse. <laughs> Ondan sonra gönderiyoruz da ben dedim ki ya bizim ülkemizde 30 euro sınırlaması var dedim işte İngilizcemle çatpat ama anladı. Demek ki konuşamışım çünkü neden? Duolingo kullanıyorum. Reklam aldık boş boşuna. Neyse. <laughs> Reklam aldık boş boşuna ben aldım. Ondan sonra 30 euro muhabbetini atlattım. Sonra ya şimdi patronuma sordum da sana gönderemiyoruz bu ürünü dedi. Aman oğlum bir şey söyleyeyim mi ya?
Koydu lan.
Türk'ün hiçbir yerde şey geçmiyor.
Hani Türkiye'de olmayan bir ürün yurt dışında 30 Euro'dan da pahalı olduğu için alamıyorsun. Enteresan bir şey ya. Güzel şeyler. Bunlar lazım. Ekonomimiz güçlensin. <laughs> Destekliyoruz. Sonuna kadar destekliyoruz.
Peşindeyiz.
Harika şeyler.
İzindeyiz.
Oley! <laughs> O halde ilişkiler diyelim. <laughs> Diyecek halin kaldı mı? <laughs>
Diyelim yani yaramız deşildi.
Nasıl sence günümüz ilişkileri? Yani daha doğrusu bunu sen daha önce konuşmuştuk. Şu açıdan sormak istiyorum. Bu podcastlerden sonra hayatında ne değişti? Sonuçta bu podcast'te her ne kadar ben yapıyormuşum gibi olsam da bunu senle başladık. Senle bayağı bir yürüttük. Senle yaptık.
Her şey temelleri bizle beraber, benle beraber adam.
Temelleri beraber attık. Birçok bölümü seninle kaydettik.
Kah ormanda, kah sahilde yürüyüş yaparken.
Kah kayıkta kürek çekerken.
Kah nerede? Antalya'da,
Kah orası nerede? Antalya'da sonra gitmiş Çanakkale miydi?
Çanakkale.
Ayvalık, Sarımsaklı,
Kah Beylerbeyi Sarayı.
Beylerbeyi Sarayı'nda.
Üçüncü Bodrum kat.
3. Bodrum katlar. Neler neler. Nerelerde sen de kayıtlar aldık. Peki bu durum senin hayatını nasıl etkiledi? Instagram'dan falan mesela böyle ulaşan oluyor mu sana?
Instagram'dan ulaşanlar yani bilmiyorum bunun ekmeği midir? Yani bunun ekmeğini mi yiyorum bilmiyorum ama oluyor illaki konuşmak, tanışmak isteyenler. Bazısı oluyor, bazısı olmuyor.
Bence o genetiğinin ekmeğidir ya. Vallahi billahi. O hakikaten çok hoş çocuksun ya.
<laughs> Bilmiyorum, teşekkür ederim ama <laughs>
Neyse ki evliyim. O yüzden tercihlerimden şüphe etmiyorum.
neyse işte <laughs> konuyu sapıtmayalım. Ondan sonra yani şey tanışmak isteyen vesaire insanlar oluyor ki günümüzde de ilişkilerin bu şekilde ya bilmiyorum çok sağlam temeller üzerine mi oturur bir sonraki aşamalarda bilmiyorum ama tanışmak için gayet normal bir ortam. Benim bu zamana kadar böyle işte okul ortamı vesaire o tarz şeyler de çok fazla olmadı çünkü ben mühendislik fakültesinde okuyan bir insan olduğum için çok fazla çevremde kız arkadaşım olmuyordu. <laughs> Lise dönemleri falan böyle çok hareketli değildi. Ben genelde dershane, mershane, yoğun işte ders çalışma temposu olan bir insan olduğum için ben öyle çok fazla dışarı falan da çıkmazdım. Hani Instagram üzerinden tanışmalar beni daha az yoruyor.
Arkadaş bir kere mühendislik fakültesinde okuyorum diyorsun da okulundan falan bahsetmeyeceğim fakat okulunu biliyorum ve okuluna birkaç defa da geldim. Senin okulun mankenlik ajansı gibi yer. Bana şimdi mühendislik fakültesinde okuyorum, kız görmüyorum, edebiyatı yapmayacaksın. Şimdi biz hiç işimiz olmadığı halde mühendislik fakültesine sadece girip çıkarken yani hakikaten mankenlik ajansı gibi gayet güzel bacılarımızın olduğu <laughs> bir okul da senin okulun.
<laughs> Bacılarımız artık. <laughs>
Yani mühendislik fakültesinden sıkıntı olmadı. Fakat şöyle bir durum var. Ben de sosyal medyadan ilişki yürütmenin ve kurmanın daha kolay olduğuna inananlardanım. Çünkü yüz yüze konuşup birisine bir şey söyleyemezsin. Yani normalde ya bir insana gidip tanışabilir miyim diyebilir misin? Ya sırf dış görünüşüne hoşlandığı için gidip birine tanışabilir miyim diyebilir misin?
Net bir şekilde saçmalarsın yani karşısında. İlk konuşma anı.
Hayır, çünkü şöyle bir şey var. Yani seni her türlü bozabilir. Çünkü hiç tanımıyorsun. Sadece dıştan gördün ve tanışmak istiyorsun. Tanışabilir miyiz diyorsun. Diyebilir ki hadi lan. Ondan sonra ya da amca sen ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Ama mesela sosyal medyada çok rahat bir şekilde yorumda gördüğü kıza bir tane popüler bir yorum vardı.
Ha. Ha ha.
Filiz sevişelim mi? <laughs> Yani Vatan Millet Bayrak Sakarya falan.
<laughs>
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Bunu bile diyebilirsin, en fazla engeller ne yapacak yani?
Ha, o kadar. Çünkü bir tanışıklığın yok, bir konuşmuşluğun yok. Seni rezil edebilecek bir durum yok. Daha rahat hissediyorsun. Bir de yazışma dili düşünülerek yapılmış bir şey. Ama konuşurken öyle değil. Konuşurken ağzından çıkanları tutamayabilirsin ama
Dolayısıyla aslında sosyal medyada kurulan ilişkiler daha da emek verilen ilişkiler de olabilir aslında. Çünkü normalde karşı karşıya olsan ki karşı karşıya geldiğin zaman zaten böyle hani bir nasıl tarif ederim bunu çok da açık söylemeden. Sonuçta iki karşı cins birbirine hoşlanan karşı karşıya geleceği için hormonlar da onun düşüncesinde bir takım olumsuz etkiler yaratacaktır.
tabii belli tabuları yıkarak geliyorsun yan yana.
Etkileneceksin, ondan şey yapacaksın. Fakat yazışırken düşünüyorsun. Ona göre yazıyorsun. Sonra öbür kız yazıyor. Ona yazarken diğerine yazdığın aynısını yazmaman lazım. Sonra diğer kız yazıyor.
Ay yok, o kadar <laughs> o kadar değil.
<laughs>
Yani ondan o öyle bir şey yapamam.
Yok ciddi, bence daha ciddi bir emek var.
Ciddi yemekten ya öyle şey birine yaz, diğerinden ona yaz, öyle şeyler yok yani.
Yok o işin... Yani. O ama bir şey söyleyeyim mi? Birçok insan onu da yapıyordur. Onlar da çünkü bak sosyal medyada işte sadakatsizlik konusunda çok büyük bir risk var orada.
Çok eminim.
Çünkü o kadar kolay bir şey ki. Dediğim gibi normalde tutup da mesela atıyorum bir masada oturan 5 kızı gördüm. Tek tek dolaşıp ben <laughs> tanışabilir miyiz? Hayır. Sen ne? Hayır. Öbürüyle ne? Ama
Öyle bir post vardı. Masada 5 kızız, dördümüze yazmışsın falan.
gibi mesela aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir bölüm olmuş oldu.
Ama olabilecek şeyler ama hani ben ters bakmıyorum.
Olabilecek şeyler.
Çünkü şu güncel dönemde insanların birbiriyle böyle yüz yüze değil de o tarz ortamlardan tanışabiliyor olması. Ha, bunun için uygulamalar da var ama bilmiyorum nasıl işliyor, nasıl şey yapıyor. Kötü amaçla kullanılabilir onlar. Ama ben Instagram üzerinden tanışmaların kötü amaçlı olduğunu düşünmüyorum.
Ya tamamen o şeye bağlı.
Bu benim fikrim yani.
İşte amacın kötülüğü, iyiliği zaten senin niyetine bağlı bir durum olur da. İlişkilerde bu şekilde keselim bunu o zaman. Çok da uzatacak, dolandırıp budaklanacak bir durum yok arkadaşlar. Dikkat edin, size yazan kişi aynı anda edik şey yazıyor olmasın. Ya da siz de edik şey yazıyorsanız çok da dert etmenize gerek yok.
Her
Fakat sosyal medyadan ilişki bence artık günümüzün normal ilişki kurma metodu bu oldu bence.
insan yaşadığını yaşatmadan ölmüyor.
Ölmüyor. O zaman ufak bir veda bölümüyle tekrar birazdan karşınızda olalım mı dinleyicilerimizin?
Bakalım ona <laughs> karar vereceğiz.
Onu da zaman gösterecek diyelim o zaman. O halde birazdan vedaya kalın.
Böyle buyurdu babuşla kalın.
Evet babuşlar. Bir bölümün daha böylelikle sonuna gelmiş olduk. Erdem Babuş'a da ufaktan bir hasret verdik. Erdem Babuş, ne demek istersin kapanış için?
Ben öncelikle teessüf ederek başlamak istiyorum bitiş kapanış bölümüne. Az önce adım unutuldu.
Unutulmadı ya. Ender dedim.
9 bölüm bensiz çekildi.
O kadar bölüm gelmezsen unutulur tabii, bir yandan da bakınca da haksız sayılmayız.
Kaç gün yani uzun zamandır görüşmüyoruz. En son ben aradım. Bir kere bile aranmadım.
Buradan bunları dile getiriyorum.
Ama ben senin her story'ni beğendim. Kalp attım, like attım, ateş gönderdim.
Açıp bakarım şimdi.
Hepsine. Hepsine.
Hepsine göndermiş olma ihtimali.
Hepsine bak var ama sen peki
Abdülhamit'i savundun. Menderesleri savundun.
sensiz olan babuş bölümlerinin kaçına ateş attın?
Allah benden sonrasını izlemedim. Çünkü ben kendimde bitirdim. <laughs> Benden sonrakileri izlemedim. Bir iki bölüm izledim galiba. Hatta yorum yaptım YouTube'dan ya.
Ben bölümlerde zaten böyle hep kulağını çınlatıyoruz böyle diğer katılımcılarında veya potansiyel dinleyicilerin ve dinlemeyen arkadaşların.
Arkadaşlar size tuzak kuruyorlar. Dinliyor musunuz, dinlemiyorsunuz, dinleyip dinlemediğinizi ölçmek amacıyla aralarda adınızı geçiriyorlar. Hadi bakalım altına YouTube'dan yorum yapmış mı yapmamış.
Ve dinlemeyenleri çok büyük tehlikeler bekliyor olabilir.
Yalandan diyor ki işte böyle böyle Erdem buradaydı, şuradaydı vesaire.
Ama şey çok iyiydi ama hakikaten. Sen de yarım kalan bölümü Elif Babuş'la tamamlayışımız efsaneydi ya.
<laughs> Orayı parçalamışlar. Ben bir anda buharlaşıyorum.
<laughs>
Sanki beni alıp buradan direkt geri bana.
Klima yapmaya gitti dedik senin için işte. Klimayı tamir ediyor. <laughs> Klima bozuk ya. Yeter lan çok sıcak.
Klima kaldı. Dış ne bir şey kartı yanmış.
Dış ünitede mi?
Dış ünite kartı yanmış.
Oo. Ya benim de klimanın var ya nazar değdi ha. Dinleyen yok oğlum. 3 kişi dinliyor. Hanginiz nazar değdirdiniz lan? Oğlum dış üniteden langur lugur langur lugur ses geliyor. Neyse servis çağırdım da geldi yaptı onu geri.
Sizinki garantili, benimki garantili değil. Ben kendi cebimden vereceğim.
Evet garantiliydi. O biraz üzdü.
Şu mikrofonu satalım mı? Şu mikrofonu giderken götüreyim ben ya.
Ama bunu kilitli kasa aldım. Kasa saklamam mikrofon çok değerli. Acayip bir şey.
Arkadaşlar gerçekten çantasının içine koyuyor yani. 2 dakika işimiz oluyor gidip yani.
Çanta içinde çantaya koyuyorum ama hiç bu mikrofon benim için bambaşka bir şey. Yani eğer bu podcast'i devam etmezsem şarkıcı falan olmam lazım. Bu mikrofonu bir şey kullanmam lazım. Hayatımın sonuna kadar bu mikrofonu kullanmak zorundayım.
Şimdi alırım 5000 liraya.
Tamam anlaştık. Arkadaşlar böyle buydu babuş bitti.
<laughs>
Mikrofonu satıyorum. <laughs> Anlaştık. İyi para.
Mikrofonumu satarak geldim buraya.
Aynen, satık mikrofon.
<laughs> Sat.
<laughs> Evet, Erdem Babuş güzel bölüm oldu vallahi ya.
Güzel, beğendim. Uzun bir ara sonra ama.
Vallahi özlemişim de bu arada seni hakikaten. Sen de özlemiş gibiydin ilk geldiğinde.
Hadi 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 hadi.
Hiç ne kadar özlemeyeceğim desem de
Ender Bey.
Ender. <laughs>
Ender'le kalın.
Arkadaşlar böyle buyurdu babuşta kalın. Bizde kalın.
Bize kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Öptüm, bye.
Eyvallah.
Keep eye out.